Merhabalar arkadaşlar. Evet, Gülay Hanım'ın Çiçekli Dünyası'ndan merhabalar. Kanalımın ismini değiştirdim arkadaşlar. Daha önceki takipçilerim biliyorlar zaten. Gülay Hanım'la Doğa Harikalarıydı ve Gülay Hanım'ın Çiçekli Dünyası oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Çünkü benim dünyam çiçek arkadaşlar. Çiçeklerle dolu. Ee, ve bununla da yeni fikir edindim. İnşallah hoşunuza gider. Benim çok hoşuma gitti. Evet, e, çiçeklerim ve ben arkadaşlar, gördüğünüz gibi menekşelerim. Bugün şöyle menekşelerimi yeni hallerini paylaşayım istedim. Birkaç gün toprak değişimine, e, saksı değişimi ve şöyle gördüğünüz gibi fitilli sulamaya geçmeye uğraştım. E, ve emeğimin karşılığında almaya başladım. Çok güzel oldu. E, arkadaşlar, kış aylarında fazla su vermememiz gerek, vermememiz gerekiyor. Orada dilim sürçtü, kusura bakmayın. Ben bunları videodan sonra fitilli sulamadan çıkartacağım. Çünkü e, vitamin de verdiğim için birazcık suları fazla gelebilir. E, kök çürümesi olmasın. Hani gece gündüz kontrol ediyorum acaba fazla oldu mu olmadı mı diye. E, gayet de iri, e, iyi, diri yaprakları güzel duruyor. Ama ben benim içim rahat etmiyor. Çünkü toprakları fazla ıslak kalmasını istemiyorum arkadaşlar. Fitilli sulamaya geçtim. E, ama yaz aylarında bu yöntem daha çok işe yarayacaktır. E, sürekli e, susuz kalmayacaklardır. Evet, gayet de sağlıklılar. Gayet de durumları çok iyi, çok güzel. Ve e, şöyle ışık pencereden geldiği için böyle pencereye doğru yönlenmişler. Ben de bu tarafa çevirdim video çekeceğim diye. Hem de şöyle güzelce bir bakayım prenseslerimin halleri, son halleri nasıl diye. Evet, gördüğünüz gibi gayet de güzel. Gayet de tatlı duruyor minişlerim, prenseslerim. Ve bu arada videomun başında hatırlatayım. Abonelikler tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Evet, şurada da böyle tepsinin içerisine aldığım, e, rafıma sığmayanlar var. Onları da böyle kenara aldım. Tepsimin üzerine koydum ve şurada da daha önce büyük saksılara dikiyordum arkadaşlar böyle prenseslerimi. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama elimi baya baya kaldırdım yukarıya. Şöyle göstereyim. Tomurcuklar veriyorlar. Bunların saksısını değiştirmedim. Bunlar anne. Onlar kraliçe. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi e, sulama konusunda çok çok böyle kolay oluyor. Hem de alt tabanından alıyor suyunu. Daha sağlıklı oluyor. E, altlarına perlit koydum. Onun üzerine o fitilli sulamanın ipi, e, makreme ipi kullandım ben. E, toprağı e, perlitin üzerine yuvarladım. Orada bıraktım. Üzerine toprak doldurdum.
Evet, Halil İbrahim Tülek'ten aldım. E, menekşeler bunlar. Özel türler. Şurada yukarıdakiler benim ve e, Konya'dan arkadaşımın gönderdiği menekşeler. Arkadaşım buradan da izliyorsan son hallerini görebilirsin canım benim. Ee, evet, bunlar da benim daha önceki tabi gazilerim, anne menekşeler, onlar kraliçe. Evet, bir kraliçeler de şurada var. Bunlar açtılar. Bunu ben marketten aldım. A yüz bire geliyordu ya arkadaşlar, oradan aldım. Ee, bunu bir çiçekçiden almıştım. Bu benim geçen yılki menekşem. Gördünüz mü? Hala da tomurcuk veriyor ve çok da güzel açıyor. Aslında çiçekleri daha büyük oluyor. Daha yeni yeni açtığı için ablaları. Bunlar daha yeni bebek çiçekler. Ee, ve tomurcukları da var yan taraflarında çok. Alt yapraklarından aldım, üretmeye kullandım. Ee, çiçeğinizin de bol açmasını istiyorsanız birazcık yaprak formunu azaltın arkadaşlar. Hem çoğaltmada, üretmede kullanırsınız hem de e, daha bol çiçeğinizin açmasını sağlarsınız. Evet, şurada gördüğünüz gibi harika oldu. Şu benim gül menekşem. Ee, yanlarında yavruları vardı. İki tane ayırdım. İnşallah onlar da tutacaklar. Evet, şöyle bunlar da benim akili arkadaşımın gönderdikleri. Ve şurada e, mor bir e, şey vardı. Katlı menekşem vardı. Daha önceki videolarıma bakarsanız e, onlar vardı arkadaşlar. Onları böyle yavrularını ayırdım. Gördüğünüz gibi benim suyum fazla geldi diyor. Orta kısmından sarı sarı lekeler oldu. Hemen e, videodan sonra ben onları e, topraktan çıkartacağım. Şey, sudan çıkartacağım arkadaşlar. Fitilli sulamayı. E, birazcık e, su ihtiyaçları olsun istiyorum. Ondan sonra tekrar alacağım. Ve sıcakta yaz aylarında daha iyi oluyor bu yöntem. Evet, burada yaprakta, pelvette e, yaprak köklendiriyorum. İlk e, Afyon'dan geldikten sonra e, diktiğim yaprak bunlar. Bayağı da oldu. E, bir yaprağın nereden baksanız e, kök atıp yavru vermesi nereden baksanız e, iki ayı üç ayı buluyor. Daha fazla bile olabiliyor. Evet, şurada bir kaktüs, kaktüsüm var. Prenses çamım var. Yeni diktim. O da kendine gelmeye başladı. Evet, pileyamız var. Süt kaktüsüm var. Ee, bunu benim oğlum bu saksıyı, toprak saksıyı okulda yapmıştı böyle. O yıldan beri saklıyorum, duruyordu. Dışı vernikli. Ben de bu çiçeğimi diktim. Ama gayet de güzel oldu. Tuttu. Yaprakları dirildi gördüğünüz gibi. Evet, burada benim tamamen sera yönteminde olan yapraklarım var. Hepsi de e, gayet de güzeller. İçlerinde birkaç tane çürüyen olmadı mı? Oldu. Onları aldım. E, ve e, gerisi sağlam duruyor çok şükür. Ama bunları da günlük havalandırıyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapabilirsiniz. Günlük havalandırın yani.
Kapağını hemen açıp geri tekrar kapatıyorum. Ve şurada bu prenseslerim var. Bunlar hasta, iyileşsinler diye bekliyorum. Ama şimdilik gayet de böyle bakıyorum sağlıklı duruyorlar. Ee, gördüğünüz gibi bunlar birazcık hasta dedim. Ee, bir tatlış komşuma yaprak diktim verdim. Onun evi de güneş almadığı için orada e, yapraklar oldu. Ama e, toprağa sert gelmiş e, ve güneş de almadığı için e, tekrar bana verdi. Abla sen bunları al, benim e, evim güneş görmediği için yazık kurumasın dedi. Bunları aldım ama dikeli birkaç gün oldu. Bayağı kendilerine gelmeye başladılar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim bu prenseslerim böyle. E, gayet de güzel, sağlıklı da duruyorlar. İnşallah daha daha da güzel olurlar. Dediğim gibi videodan sonra fitilli sulamadan çıkartacağım. Çünkü e, suyu fazla gelir diye korkuyorum. Çünkü sürekli e, kökleri ıslak durmaması gerekiyor. Sadece nemli toprağı çok sever menekşeler arkadaşlar. Fazla suyu sevmez. Fazla susuz kalmayı da sevmez. Toprak, toprağı çok güzel, kaliteli toprak. Evet, şurada da biraz pervit karıştırdım. Şöyle döneyim. Biraz da toprak koydum. Buraya biraz suyla nemlendirdim. Ve yapraklardan kırdım. Buraya koydum arkadaşlar. Onu böyle bir mandalla tutturdum. Burada duruyor bu prensesler. Burada kök attıkları zaman inşallah onları da paylaşırım sizinle. Evet, gayet de güzel, gayet de tatlı duruyorlar şimdilik menekşelerimiz. Ay, ay, şöyle ayran bardakları bile değerlendiriliyor. <laughs> Biz Türk hanımları her şeyin çaresini buluyor. Her şeyi değerlendirmeyi buluyor. Şöyle saksılar çok pahalı. Şu küçücük saksı iki liraydı. O da e, uzu, ucuzlukçudan aldım arkadaşlar. O yüzden. Ama şöyle artık pet bardaklara dikiyorum. Ne kadar küçük olursa e, çiçeğiniz saksısı o kadar çok çabuk açıyor. Evet, o yüzden de daha çok bol ve daha çabuk açması için de ben de böyle küçük saksıları e, yerini pet bardaklara bıraktım. Ya pahalı, iki liraya kaç tane pet bardak alır dikersin, kaç tane menekşe dikersin. Evet, gördüğünüz şu da yapraktan kendi üretimim yine. Bu da yapraktan. Bunun cinsi çok farklı. Bunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. E, menekşe türü ama dibine yumru yapıyor. E, menekşe ustası. Arkadaşlarım eğer izlerse bilirler, uzun uzun yapraklar oluyor ve çiçeği de çok farklı. Bayağı da birkaç tane oldu. Bir yaprak almıştım. Ee, güzel de tuttu. Evet, şöyle. Kızımın yatağına oturdum. Güzelce şurada video çekiyorum hemen. Yan tarafa geçeyim.
Evet. Büyük menekşelerime de şöyle gördüğünüz gibi büyük olanlardan, büyük bardaklardan aldım arkadaşlar. O kadar büyüttüm ki ekranı. Bir dakika. Evet, şöyle normale dönelim geri. Elim değmiş, ekran büyümüş. Evet, şu yukarıdakileri indireyim ben. Evet, şöyle indirdim, derin dondurucunun üzerine koydum. Sizin sayenizde hem ben de yüzlerini şöyle görmüş olayım. Evet, gördüğünüz gibi ışık pencereden tarafa gelince pencereden tarafa yönlenmiş. Çok da güzel böyle tomurcuklar olmuş benim prensesimin, tatlı kızımın. Beyaz menekşem arkadaşlar. Evet, bu da prensesimin. Benim e, geçen yıl menekşem çok kurudu. Hatta Afyon'a her gitmeme bayağı bir menekşe kaybım oluyor. Yazları Afyon'dayım. O yüzden kışın da bu prensesler o kadar kaprisli çiçek ki biliyorlar benim yokluğumu. Ve arkadaşlar ilaçlama yapmıştım. Kusura bakmayın, böyle yapraklarının beyaz olduğuna bakmayın. Bunlar tamamen sudan kireç galiba ya da ilaç lekesi olabilir. Ee, evet, şöyle gördüğünüz gibi gayet de iyi durumları ve dip kısmında da ben görüyorum ama siz de evet görünüyor şuradan. Tomurcukları var. E, rengini bunun bilemiyorum. E, tahmin ediyorum ama yanlış bilgi vermeyeyim. E, mor menekşeme benziyor. Şey açık e, eflatun. E, ama inşallah e, hangisi olursa olsun artık benim için hepsi çok değerli. Evet, bu prenseslerimiz de kendine gelecek inşallah. Ve şöyle yine şu tatlı prenseslerimize geçelim. Ve şöyle aşağıdan yukarı. Bunları inşallah e, rafı çoğaltır, menekşeleri de çoğaltırsam led lambalı e, raflara geçmeye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu bir pencere yetmeyecek. Ve e, gördüğünüz gibi de şurada benim prenseslerimle videomuzun sonuna gelelim. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. En güzel terapi çiçek terapisi diyelim. Ve şöyle videomuzu bitirirken en azından gözümüz gönlümüz açılsın. İçimiz şenlensin. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Müzik eşliğinde çok güzel videolar paylaşıyorum. İnşallah onlar da çok güzel hoşunuza gidecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.